Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Oo, biz geç indik biraz. Biraz geç indik, biraz geç indik. Silah, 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 silah. Lan silah verin bana. Ha, buldum. Gelin bakayım. Gelin lan. Oha. Yok. Atom bombası ataydın. Bir yere gitmedik, bir şey bulaydık lan. Çekil, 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 çekil. Nereye gitti bunlar? Az önce artistlik yapıyorlardı. Nerede lan bunlar? Ufacık da olsa göstermiyor ki. Gördüm bir tanesini. Ucundan. Dur dur dolanıyorum şunların etrafını. Bekle bekle. Şunu da alayım. Güzel. Bunları biraz toparlayayım ha. Ala.
Marked a location. Marked a location.
Şu bombayı da alalım. İsrafil neredesin?
Göremiyorum lan adamı. Hala göremiyorum. Güzel. İsrafil son anda bizi kurtardı. Ama o beni oradan nasıl gördü ben şaşırdım gerçekten, helal olsun.
Marked a location.
Güzel. Lan o dikkat tam bana lazım. Şunu alayım ben. Güzel. Sana ihtiyacımız yok. Sen kal. Ya alana girelim artık. Gençler selamünaleyküm. İsrafil kusura bakma, hoparlörümde bir sıkıntı vardı. on iki lirana kadar ancak konuşabildim.
Bekle. Bekle.
Tamam baba kızma. Yok canım. Tam bir saniye baba. O zaman şöyle yapalım. Eyvallah. Oo. Manyak oldu. Manyak ikili var şu anda elimde.
Ee, İsrafil. Ne tarafa gidelim? Şurası bayağı bir sakin görünüyor. Hatta biraz fazla mı sakin? Aha. Susturdu bir tane. Bizimkine sıkıyor. Ama aldı galiba. Aferin. Alanda kimse kalmadı lan. Bir ekip kaldı neredeyse.
Marked a location.
Aa, nereye gitti bunlar?
Marked a location.
Şurada. Şurada şurada. Şunu ah ulan kaçırdım. Santim kaçırdım. Vurdum bir tane. Düşmüyor. Bir tane düşürdüm. Ha öldü. Ama birine sıkıyordu İsrafil. Birilerine daha doğrusu.
İsrafil ekibi orada. Çok iyi. Of, yetişemedim, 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 kusura bakma. Hemen şuradan bir bakayım. İşte bu ya. Ya yetişemedim, kusura bakma İsrafil. Ama yine de güzeldi. Geç kaldım, geç. Çok geç kaldım. Ama yine de başardık, oyunu aldık. Evet arkadaşlar. Toplamda kaç leşimiz var? yedi on iki leşimiz var. İyi maçtı, güzel maçtı. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, takipte kalın.